Ali için. Güler'i tanıyorsunuz. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Kısa bir süre bizleydin.
Evet.
Ne oldu sonra kayboldun ortadan ya? Valla ben merak ettim. Nereye gitti o bıcır bıcır kız dedim ya.
Ben bir anda dedim gideyim dedim. Çok fazla durdum dedim.
Evet biraz şey oldu tabii.
Sıkıntılı zamanlar geçirdim.
Evet.
Sonra dedim iyiyim şimdilik.
İyi misin şimdi?
Çok şükür çok iyiyim.
Ali'yi beğendin geldin.
Ali'yi teyzem birazcık beni zorladı.
Ne diyorsun?
Teyzem çok beğeniyordu. Ben normalde programı çok çat pat izliyorum.
Hı hı.
Çok fazla vaktim olmadığı için çalışıyorum.
Biliyorum.
Ondan sonra teyzem dedi ki ne kadar güzel dedi çocuk dedi.
Ali dedi.
Baksana dedi.
Aha.
Ben de o sıra fark ettim. Dedim evet dedim güzel.
Hadi gelin bu sefer Ali için dedim.
Evet.
Peki hadi bakalım. Ali de bir hoş geldin desin Güler'e.
Güler Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Teyzeniz sizi zorlamış anlaşılan.
Anlamadım.
Teyzeniz zorlamış, buraya göndermiş sizi anlaşılan.
Zorlamak değil. Çok beğendi. Ben de beğendim zaten. Hoş çocuk dedi. Gitmeni isterim dedi kızım dedi. Ben de öyle dedim bir geleyim.
Kaç yaşındasınız?
23.
Ailenizle yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Okul?
Okul okumuyorum. Bıraktım.
Peki normalde ne iş yaparsınız?
Kuaförüm.
Gelirinizi kendiniz mi sağlıyorsunuz?
Efendim?
Gelir kendiniz sağlıyorsunuz.
Evet, kendim sağlıyorum.
9 tane kedim vardı değil mi? Hatırlıyorum.
Hı hı, 9 tane, evet.
Duruyorlar mı?
Asuman'ı unutmuştum. Babam dedi ki, Asuman dedi söylemedin aşk olsun dedi. O çünkü kaçtı. Asuman...
Baştan say. Asuman kaç numaraydı? Bir dakika.
Bir de.
Kedileri var 9 tane. Asuman unutmuş, onun için tekrar aramızda. Asuman söylemek için geldi.
Şimdi ilk baştan sayıyorum.
Say.
Mahur, Müjgan, Esterabim, Pina, Çiçek, Hürrem, Raziye, Asuman.
Ester abi. Asuman.
Bir tane daha var.
Bak gene kimi unuttun? Şimdi Çiçek.
Çiçek. Evet. <laughs> Sonunda.
Aranan kedi bulundu. Aranan kedi bulundu. Evet. Ali.
Hayvanları çok mu seversin?
Bak Ali'nin de kedileri var.
Aa.
Abla çiçeği iki kere söyledi.
Hayır. Sayıyorum tekrardan.
Bir dakika baştan kafa karıştırmayın dur.
Burada yalan mı konuşuyoruz?
Mahur, Müjgan.
Mahur.
<laughs>
Mahur. O Mahur. Evet beste çalar. Müjgan'la ben. O Müjgan o değil mi? Evet.
Şimdi Mahur, Müjgan, Esterabim, Çiçek, Pina, Asuman, Hürrem, Raziye, Duman.
Duman. Dumanı unuttun.
Evet, Duman'ı unuttum.
Dumanı unuttun.
Sanki bu defa da çiçek olmadı.
Abla Ester abim iki.
Çiçeğiniz
Çiçek söyledi çiçeği.
Çiçeği söyledim.
söylemedi, söyledi mi?
Söyledi söyledi.
Duman da çok hasta.
Ay geçmiş olsun.
Çok zayıfladı.
Yapma.
İshal olmuş da.
Geçmiş olsun. Haşlanmış patates yedir ne diyeyim.
Efendim?
Cıh cıh olmuş.
Duyamıyorum İbrahim'cim.
Feyara. Peki bir saniye Ali ile konuşsun. Ali'nin de kedileri var bak.
Hı. Kaç tane kedim var Ali?
Soruyor Ali sana.
Ali?
Benim kaç tane değil bir tane kedim var.
<laughs> Konuşamadım.
Bir tanesi var.
Bir tane mi? Adı ne? Cinsi ne?
Ya şu an kedilerden bahsetmeyelim de.
Peki kedilerden
Tamam
Adı ne?
bahsetmeyelim.
Hakikaten ben de merak ettim. Adı ne?
hayvan sevmeniz çok iyi.
Evet, hayvanları çok seviyorum.
Ali ne? Kedinin adı ne? Ben de merak ettim. Ne gizli, gizemli bir kedi bu ya.
<laughs>
Niye söylemiyorsun kedi? Kedisini burada söylemek istiyor. O kedisinin özeli. Saygı duyuyorum. Ben de sormuyorum.
Kedisi demiş ki canlı yayında benim şeyimi açıklama.
Evet. Evet. Peki buyurun. Devam edin.
<clears throat> Peki çalışıyorsunuz.
Söylemedim.
Bu 9 tane kediye kim bakıyor?
Babamlar. Babam çok seviyor aslında. Bir de cici annemle babam çok seviyorlar. İnanılmaz şekilde. Yani öyle.
Kuaför çalışıyorsunuz.
Hı hı. Kendi dükkanımız bizim.
Çok iyi. Kaç zamandan beri çalışıyorsunuz peki?
Yani şöyle söyleyeyim, 2 seneden beri çalışıyorum ama sürekli değil. Ara veriyorum bazen arada böyle.
Ali'nin de güzellik merkezi var.
Aa.
Azerbaycan'da tabii.
Hı. Ama zor meslek kuaförlük çünkü bayanlarla uğraşmak.
Peki evlenmek için kendinizi hazır buluyor musunuz?
Efendim?
Evlenmek için kendinizi hazır buluyor musunuz?
Evet buluyorum çünkü yaşım geldi de geçiyor.
Yani hayatta zorluklarla falan karşılaştınız mı hiç?
Efendim? Anlayamıyorum ben sizin sesinizi.
Hayatta <clears throat> zorluklarla karşılaştınız mı?
Oo.
Şu an iyi mi?
Karşılaştım.
Duyabiliyor musunuz?
Zuhal abla.
<gasps> Pardon lan. Ey. Seni hiç beklemiyordum. Kusura bakma ondan tepkim. Hoş geldin Naz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi sen?
Teşekkür ederim. İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum gördüğüm tabloların karşısında. Öncelikle Seher Hanım'a geleyim. Kusura bakmayarak seni nasıl uğurladıysak Güler Hanım'ı da inşallah öyle uğurlayacağız.
Müneccim misin sen Naz? Ha?
Sana birazdan geleceğim. Sen bir dakika sus.
Müneccim misin?
Dün söylüyordun ya, ben sana diyordum olumsuz olacak, onun aklı hala bende.
Bir saniye.
Hadi bakalım diyordum, hadi bakalım görelim seni. Gördün mü şimdi beni?
Neden gelmedin?
Gördün mü şimdi beni? Görüyor musun? Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Sen neyse otur orada, senin zamanın bitti. Şimdi Güler Hanım'a gelelim.
Ya ben anlamıyorum. Şu an neden geldi buraya?
Dün Ali.
Kim izin verdi? Şu an neden benim talibimle böyle...
Bilmiyorum.
Ben mesela cuma günü ağlıyordum. Şu an çok keyifliyim. Seni uğurladığımıza göre.
Zaten senin paylaşımlarından belli nasıl mutlusun.
Güler Hanım,
Aynen öyle.
senin de şu an yaptığın
Yapmıyorum ben insanların göz önünde. Ben talip görüyorum burada. Ben ne yapıyorum? Kötü bir şey yapmıyorum.
Yemin ederim 5 talibin gelse 5'ini de göreceksin yani.
Ben senin gibi burada rol oynamıyorum, anladın mı?
Ben rol falan oynamadım. Şu an yani bilmiyorum, bunu beklemiyordum, bunu da yaptın yani. Tamam, onu görmeden, konuşmadan ona olumsuz dediğini biliyorum.
Sen yaptıklarını
Ama bunu kabul edeceğini...
yaptıklarından dolayı ne bekliyordun benden? Hala arkanca koşmamı mı bekliyordun? Öyle mi bekliyordun?
Ya ne yaptım?
Biraz böyle gözlerini aç, her şeyi anla yani, gerçek görmeye çalış.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Senle benim ilişkim devam etseydi biz her kavgamızda sen gidip talip falan mı görecektin? Başka kızlarla mı görüşecektin? Bak.
Ya sorduğun soru o kadar çocukça, o kadar komikçe ki.
Söyleme.
Nasıl yani ya?
Ya böyle bir mantık olur mu Ali ya?
Hafta sonu neredeydin?
Hep evde, arkadaşımda.
Şu an buraya neden geldin?
Senin bu yaptığın saçmalığı senin yüzüne vurmak için. Ya tamam, bir tane kabul ettin. Talip gördün. İkinciye gerek var mı?
Ya Naz,
Naz zaten buradaydı yayın başından beri, locaya oturmadı. Ya arkadaydı zaten.
Ben
ben şu an zaten Naz'a vakit bile ayırmak düşünmüyorum.
bir şey söyleyeyim mi?
Şu an
Benim sana biraz saygım olmasaydı ben de geçirim locada oturdum. Ben de talip görürdüm. Senin bu yaptığın bence çocukluk yani.
zaten yarın gelip oturursun sen.
Oturmuyorum ama görüyorsun olur mu?
Ya Naz bırak ya, bırak yani. Ben artık gerçekleri görmeye başladım yani, anladın mı?
Yayın başından şimdiye buradayım.
Ben artık her şeyin farkındayım. İnsan en azından burada ben talip gördüm mü? Üzüldün mü sen?
Dün cuma sen
Ya üzüldün mü sen? Böyle olduğundan dolayı üzüldün mü hiç?
Ama cuma günü seni seviyorum dedi sana.
cuma günü zaten
Ya burada bana seviyorum diyor Zuhal Hanım. Söyledik, burada ağzından çıkan laflarla yaptığı hareketler falan hiçbiri doğru üst üste gelmiyor ki.
Ve seven insan mücadele eder diye düşünüyorum ben.
Geçen burada ağlıyor cuma günü. Buradan çıktıktan sonra gidiyor eğlencelere falan gidiyor. Ne arıyor ne soruyor. Ali neden böyle yaptığını falan filan bir hiçbir şey umrunda değil. Gelmiş şu an buraya sürpriz bir şey gibi çıkıyor karşıma.
ha sen talip gör. Ben de buradan çıktıktan sonra
Tabii göreceğim ya.
o senin için normal bir şey yani. Senin için bakıyorum çok.
Tamam sen yaptıkları her şey normalde, kalkıp ben de şey arama sen. Tamam mı? Ben zaten kendime üzülüyorum. Sana bu kadar kaybettiğim zamanı üzülüyorum.
Aa.
Sen benden neden bu kadar atarlı konuşuyorsun? Ha, sana ne kötülük yaptım ki? Ben senin yaptığını sana yapıyor muyum?
Naz şu an konuştuklarınla yaptığın hareketler hiçbir üst üste gelmiyor.
Sence görmemesi mi gerekiyordu Talip?
Görmesi mantıklı mı? Değil tabii ki.
Cuma günü de gördü, şu anda da gördü. Sen dedin ki sana ayırdığım zamana acıyorum dedin. Bu şu an
Tabii ya, şu an bile yani boşuna konuşuyorum ben onunla.
öyle mi?
Tabii.
Ha düşünmüyor musun bir daha konuşmayı?
Zuhal yok ya, ben nasıl güveneyim, nasıl inanayım? Bunun söyledikler, ağzından çıkanlar, hareketler hiçbiri üst üste gelmiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Tutmuyor mu?
Ben ne yapabilirim? Ben bununla ne kadar yürüyebilirim, ne kadar devam edebilirim? Ne kadar sabredebilirim? Böyle bir ilişki devam eder mi sizce? Naz böyle, yani çocuk hiçbir şeyin farkında değil ya. Daha ciddi bir evlenmek falan ben düşünmüyorum hazır olduğuna. Bunun için eğlence olsun. Gelsin burada biraz ağlasın. Hem beni kaybetmek istemiyor, hem bilmiyorum yani insan en azından ben hissederdim sahiden benim kalpten istediğini. Hissetmiyorum. Öyle bir şey yok.
Hisset.
Peki ben arayıp sormadım. Sen neden arayıp sormadın? Seher'e olumsuz dedin. Neden olumsuz dedin? Hiç kızı görmedin. Hiç fırsat vermedin.
Kızı gördüm burada. Kızı gördüm zaten buradan gittikten sonra da canlı yayında gördüm.
Neden? Onun
Paravan kapalı olsaydı da nasıl?
Cuma günü paravan açılmadı ki. Cuma günü paravan açılmadı. İsteseydin.
Açılmasa da bu yayın zaten kaydoluyor, şeylerde tekrarını izleyebiliyoruz.
Tamam biliyorum yani. Sen onu gördün. İsteseydin dışarıda konuşurdun. İsteseydin fırsat verirdin. Çay içerdin. Hafta sonu görüşürdün.
Tamam da bunu sana mı söyleyeceğim?
Ama yapmadın.
Sana ne bunlardan?
Yapmadın. Sebebi ne?
Ya bunlardan sana ne ya, anlamıyorum.
Sebebinin ben olduğunu düşünüyorum çünkü.
Ya git eğlenmenin arkasınca git sosyal medyada ne yapıyorsan git devamını yap. Gelip burada benim için.
Sen burada yaşadıklarından dolayı mı kızgınsın yoksa Naz'ın hayatına devam ediyor olması ve hani söylediklerinden mi?
Zuhal Hanım bak, ben düşündüklerim doğru böyle dizerek söyleyemiyorum. Ben keşke söyleyebilsem.
Yo gayet güzel söylüyorsun, güzel.
Ben bunu hissediyorum. Naz'ın birkaç tane zaten hareketi bakıyorum ki ben onun yerinde olsaydım ilk önce ben her zaman şey yaparım, düşünürüm kendimde. Konuşmaya başlamadan. Diyorum kendimi onun yerine koyuyorum. Acaba ben de öyle bir şey yapar mıydım? Öyle bir şey söyler miydim?
Empati yapıyor.
Düşündüğümde bakıyorum ki ben asla öyle bir şey yapmazdım.
Ama sen daha kötülerini yapıyorsun Ali.
Ya
Sen şu an daha kötüsünü yapıyorsun.
senin yaptıklarından sonra ben yaparım. Zaten taliplerimi arıyorum.
Tamam yanlışa yanlışla neden cevap veriyorsun?
Ben şu an kendime şans veriyorum. Seninle bu hiçbir şeyin sonu yok. Anladın mı?
Yanlışa yanlışla neden cevap veriyorsun?
Anlamadım.
Benim sana yaptığım yanlışa yanlışla neden cevap veriyorsun?
Hep ben senin arkanda mı koşacağım? Sen zaten burada konuşmalarında biliyor musun ne belli ediyorsun? Ben ne yaparsam yapayım Ali zaten bana aşık. Zaten arkamdan koşacak, ne istediğimi yapacak. Öyle bir şey yok. Bunu anla sen. Kafana sok.
Heh, bir şakşakınız eksikti.
Efendim Muhammed.
Ali'nin talip görmesini mantıklı buluyorum. Sonuç itibariyle yoluna devam edecek. Cuma günü Naz kalkıp burada ben istersem zaferi kazanırım. Ben istersem şunu yaparım. Sen kendini ne zannediyorsun? Brad Pitt misin? İşte bilmem ne.
Hatırlat hatırla, bu unutmuştur zaten.
Birçok kelimeler söylemişti.
Uyumuş unutmuştur bugün söylediklerini.
Ne oldu? Sonra Ali dedi ki talip göreceğim. Naz'ın yüzü düştü. O dedi ki ben bunları söylersem gene Ali benim peşimden gelecek. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı.
Peki.
Durum bundan ibaret.
Şimdi Ali burada bir talibim var tabii, Güler'i de unutmayalım. Yani açtıracağım paravanı değil mi?
Evet tabii. Şu an.
Peki Naz, şimdilik ben istersen locaya otur, istersen arkada.
Yok, locaya oturmayacağım da yani ben Ali kadar onun yaptığını yapamam tabii ki. Ama emin ol olumsuz olacak. Sen de hiç kendi kendine gelin güvey olma yani.
Müneccim misin Naz? Belli oluyor.
Peki o zaman paravanı açıyoruz. Ali ve Güler karşılaşıyor.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gitti insafsız, böyle bırakılmaz ki. Unuturum sanmıştım güzelim, gözüm yollarda kaldı.
Aa, niye güldün Ali? Niye güldün Güler'i görünce?
Ya Naz'ın söylediklerine gülüyorum.
Ha.
Çocuk söylüyor ya, kendi aklında her şey doğru.
Tamam hadi Güler'le karşı hadi.
Evet. 9 tane kedi.
Merhaba bu arada.
Tekrardan merhabalar. Ah, biz çay çıkalım, konuşalım. Çok fazla konuşamadık.
Aa! E hadi buyurun o zaman. Çay içecek Ali Güler'le. Aa!
Oturup konuşmadan öyle hemen karar verme. Gidelim kafeye.